Oh. Ha, sabah olmuş. Açayım şu ışıkları. Öf, dışarıya çıkayım bari. Ha? Bu ne lan kar?
Biz de artık bir iş bölümü yapabiliriz.
Camlar da kar kaplamış.
Şimdi
E ben şimdi nasıl çıkacağım? Ha, kürem var değil mi?
sen Akıl.
Akıllıyım.
Servisleri peki? Onlar ne olacak? Herkes daha güneş doğmadan kalkacak, sabah siparişleri için hazır olacak.
Of.
Ötmeden. Hepimiz E yani.
Kırdım.
Yok canım. Neyse
Anam kar yağıyor. Ananı s- Ana? Lan kim?
El ilanlarını dağıttın mı?
Sen kimsin?
Evet abi. Herkese verdim. Evlere servis yapıldı.
Gel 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 gel.
Arkadaşlar size nasıl bir... Ne? Sorun gelen ıslatlarınızı nerede?
Gel lan buraya, seni kürekle kafana kırayım seni. Gel.
Hı? Planı yapmış. Neyse, kızlar toparlayıp başlamıştır.
Ben de bir öl artık, hayır ya. Öldük.
Yarın linç olmalıyız.
Yine çıkacağım. Lan mı? Al lan bunu. Geber.
Nerede? Ancak böyle getirebildim. Hmm. E nasıl uyanacak?
Gel gel. Nasıl yakalayabileceğim?
İşte geliyor.
Kaç kaç kaç.
Ee, ilk tamam. Yumurta, menemen, sarısı domates. Yani gazeteler sadece yeni topla. Bak hemen getiriyorum. Tamam unutma, gazeteyi unutma. Evet evet gazete. Biraz peynirli zeytin tartılmadan veririm.
Şöyle yanlış açtım.
Satılıp da veririm. Benzemez. Sipariş şimşek hızıyla dağıtılacak.
Lan! Yine kar oldu.
Bu dükkan kurtulacak.
Bir dakika. Şöyle dua, şuraya şöyle Allah'a bir dua yazayım.
Herkes kendi bölgesinde servise.
Hava durumu açık olmasın şu an. Neyse bir dakika. Arkadaşlar bir dakika.
Oo, harikasınız. Şimdi sıra günlük siparişlerde.
Ee, evet arkadaşlar, burada hapis kaldık.
Ya bir paket
Aa, karlar erimeye başlamış. Karların eridiğini ilk defa gördüm.
dört numara. Arap
Camlar dayanmayacak gibi ama camlar dayanır. Benim camlar dayanıklıdır.
Apartmanı altı numara.
Her şeye. Suya bile dayanıklıdır oğlum.
Tereyağı, konserve turşu, bir kilo bulgur, bulut apartmanı yedi numaraya.
Ee, neyse bıdı bıdı uzatmadan ee, video sonlandırayım buradan arkadaşlar. Minecraft'ımıza gerçekten kar yağdı. Allah'tan yağdı.